Yüreğimi dağlayan, gözlerimde çağlayan, aşka gönül bağlayan şiirim olur musun? Yüce dağı buz eden, ilkbaharı güz eden, hiç durmadan naz eden şiirim olur musun? Boran ile, kış ile, gözde kanlı yaş ile, bazen hilal kaş ile şiirim olur musun? Gökteki yıldız gibi, suna boylu kız gibi, sinemdeki saz gibi şiirim olur musun? Yüreğimi yakan kor, görmeyesin beni hor. Sevda baştan başa zor, şiirim olur musun? Ovaları dolaşan, aşılmaz yolları aşan, sol yanımda kör nişan, şiirim olur musun? Yusuf gibi iffetli, Yunus gibi himmetli, Fatih gibi izzetli, şiirim olur musun? Gökyüzünü andıran, devranı ters döndüren, cehennemi söndüren şiirim olur musun? Bağlamaya belimi, dua için elimi, konuşturan dilimi, şiirim olur musun? Gökkuşağı renginde, kol garibin denginde, gözün yoksa zenginde, şiirim olur musun? Şiirim olur musun?
Sarı sarı saçları hasret kalmış rüzgara.